Düşünsene, gece yarısı tanımadığın bir otelin ıssız koridorlarında tek başınasın. Her şey sessiz. Nefes sesin bile yankılanıyor duvarlarda. Kapalı bir kapıdan geçiyorsun ve belki de seni izleyen biri var. At Dead of Night tam olarak böyle bir atmosferle başlar. Ama bu oyun yalnızca seni korkutmak için var değil. Alt metinleriyle, karakter derinliğiyle ve anlatım biçimiyle aslında bize insan psikolojisinin karanlık yüzünü anlatan çok güçlü bir yapı. Bugün bu oyunu yalnızca oynanış açısından değil, psikolojik ve anlatı boyutlarıyla da ele alacağız. Çünkü bu oyunu gerçekten anlamak için Jimmy Hall'un sadece peşinden koşmak yetmez. Onun zihninin derinliklerine inmek, geçmişiyle yüzleşmek ve o karanlık labirentin içinde neyle karşı karşıya olduğumuzu görmek gerekir.
Just leave me alone. Just leave me alone.
At Dead of Night, klasik korku öğelerini modern anlatım teknikleriyle birleştiren bir interaktif gerilim oyunudur. Gerçek oyuncuların yer aldığı video sahneleriyle birinci şahıs keşif sistemi bir araya gelir. Yani bir yandan film izliyormuşsun gibi hissediyorsun ama aynı zamanda o filmin içinde, hatta merkezindesin. Ana karakterimiz Maya, arkadaşlarıyla çıktığı bir gezide geceyi izole bir otelde geçirmek zorunda kalır. Ancak otelin sahibi Jimmy Hall ilk bakışta yalnızca tuhaf biri gibi görünse de zamanla onun sıradan bir kötü adam değil, çok daha derin ve tehlikeli bir psikolojik yapının temsilcisi olduğunu fark ederiz.
That's fine. And if you don't mind me asking, Maya, would you be interested in the entertainment tonight?
Tonight?
Starts around midnight, usually. It's me doing it, actually. Comedy. I do this comedy character called HugoPunch. He's sort of this comedic sociopath, says things that you're not supposed to say and that sort of thing.
Jimmy Hall'u anlamadan bu oyunu anlayamayız. Çünkü bu oyunun korkusu yaratıklardan ya da doğaüstü varlıklardan gelmiyor. Asıl korku bir insanın zihninde yaşanan bozulmadan doğuyor. Jimmy çocukluğundan itibaren çeşitli travmalarla baş başa kalmış, dış dünyadan kopmuş ve zamanla bastırılmış duygularının kurbanı olmuş biri. Oyunda onun geçmişine dair parçaları ruhlardan, eski eşyalarla tetiklenen anılardan ve hayaletlerin anlattığı hikayelerden öğreniyoruz. Harvey ile yapılan ruh telsizi konuşmasından sonra Harvey'nin Jimmy'nin annesi Rose ile konuşmasına tanık oluruz.
Is anyone there?
Up. I'm telling you, he's been lying about everything, probably lying about the other stuff as well.
Don't be ridiculous. He wouldn't lie about something like that.
You sure about that? He lies about everything. Open your bloody eyes, Rose.
Ridiculous.
Oh, that's right, walk off.
I'm not listening, Harvey. You've just got it in for him.
It's the truth.
Burada Rose'un Jimmy'yi farklı olarak tanımladığı için nasıl koruduğunu görürüz.
Aslında bu an Jimmy'nin nasıl yalnızlaştırıldığını ve sağlıksız şekilde korunduğunu anlatır. Zamanla bastırılmış öfke, dışlanmışlık ve anlaşılmama duygusu onun içinde büyür ve sonunda bu öfke başka bir kişiye dönüşür. HugoPunch.
Best show in town and no takers. Who needs proper entertainment when you've got YouTube and my face or whatever? Stupid, uncultured.
Hugo doesn't like rude children. They're naughty.
Don't start this again. I don't want to hear it, okay? Not tonight!
Naughty children are bad eggs. They need to be taught a lesson.
Shut up! Just shut up! You always do this. They're paying customers. They haven't done anything to you. Just leave them alone.
Bad eggs need cracking. Whack 'em hard and crack the shell. Kick 'em down the stairs to hell.
You know what you need to do, Jimmy. Show them who's boss. That's the way to do it. <laughs>
HugoPunch, Jimmy'nin sahne karakteridir. Başlangıçta sadece şovmen tarafını temsil eder. Ama zamanla bu karakter Jimmy'nin içinde bağımsız bir varlık gibi davranmaya başlar. Zararsız bir rol gibi görünen Hugo artık sadece sahnede değil, otelin karanlık koridorlarında da dolaşmaktadır. Jimmy bir yandan kendisini kontrol etmeye çalışır ama Hugo onun tüm bastırdığı saldırganlığı, acıyı, dışlanmışlığı temsil eder. Bir noktada Maya Jimmy'ye neden yaptın diye sorduğunda Jimmy sadece şu cümleyi kurar. Ben yapmadım, Hugo yaptı.
Behold, I am the great Hugo! I stand alone above all others.
I am the light which illuminates the darkness. I alone am master.
Bu sadece bir kaçış değil. Bu, çoklu kişilik bozukluğunun bir tezahürüdür. Jimmy'nin zihni travmalardan kurtulmak için ikiye bölünmüştür. Ve Hugo, Jimmy'nin asla baş edemediği duyguların ete kemiğe bürünmüş halidir. Otel fiziksel bir yapıdan çok daha fazlasıdır. Aslında Jimmy'nin zihninin içindeyiz. Koridorlar onun bastırdığı anılar, odalar travmaların kilitlendiği yerlerdir. Ve o an fark edersin ki Maya sadece bir otelde değil, Jimmy'nin çökmekte olan zihninde dolaşır. Maya ise hikayenin pasif kurbanı değildir. Oyun boyunca yalnızca hayatta kalmakla kalmıyor, anlamaya da çalışıyor. Ruh telsiziyle hayaletlerle iletişim kuruyor, ipuçlarını birleştiriyor, parçaları bir araya getiriyor. En çarpıcı anlardan biri de küçük kızın hayaleti Amy Bell ile yapılan görüşmedir. Amy, Jimmy tarafından manipüle edilmiş, otelde alıkonulmuş küçük bir çocuktur. Maya onunla konuşurken şu cümleyi duyarız: "Ben sadece oynamak istemiştim ama Jimmy oyun oynamıyordu." Bu replik çocukça masumiyet ile Jimmy'nin şiddete yönelmiş zihni arasındaki uçurumu gösterir. Ve Maya her yeni hayaletle karşılaştığında sadece bilgi değil, duygu da biriktirir.
Jimmy.
Maya'nın yolculuğu sırasında biz de şu sorularla baş başa kalırız. Mı gelir yoksa yaşananlarla mı inşa edilir? Bir katili anlamaya çalışmak onu affetmek anlamına mı gelir? Korktuğumuz kişileri empatiyle ele almak mümkün müdür? Maya hayaletleri dinledikçe bu sorulara daha çok yaklaşır. Ve biz oyuncular olarak fark ederiz ki Jimmy'nin yaptıklarını açıklamak hiç kolay değildir. Ama anlamak mümkündür. Sonuç olarak At Dead of Night sadece hayatta kalmaya çalıştığım bir korku oyunu değildir. Bu oyun insan zihninin nasıl parçalanabileceğini, nasıl bastırılmış duyguların birer hayalete dönüşebileceğini anlatır. Jimmy Hall yalnızca bir tehdit değildir. O dinlenmemiş bir çocuğun çığlığıdır. HugoPunch ise o çığlığın içindeki öfkenin yüzüdür. Ve Maya bu karanlığın içinde hala anlayışla yaklaşabilen son ışığı temsil eder. At Dead of Night seni korkutarak başlar. Ama bitirdiğinde fark edersin ki asıl etkileyici olan şey empati kurabildiğin bir katil, kaybolmuş bir çocuk ve kendi karanlık yönlerinle yüzleşmek olmuş. Bu yüzden bu oyun sadece bir gerilim deneyimi değil. Aynı zamanda insan doğasının kırılganlığını anlatan, psikolojik açıdan son derece zengin bir yapıttır. Ve belki de bu yüzden en korkutucu şey Jimmy değil, onu anlayabiliyor olmandır.
Maya! Maya!
Oh, stop, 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 stop! Stop it! Why do you keep making me do these things? Please just stop. Please just stop it, stop it. <laughs> You're always going to do it, Jimmy. I'm in charge. Not you. I'm in charge.